Sayın Candan Yüceer şu anda telefon attığımızda. Sayın Yüceer, iyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum Nalan.
Çok teşekkürler. Evet, şimdi Meclis Başkanı İsmail Kahraman zaman zaman yaptığı açıklamalar ve uygulamalarıyla tepki çekmeye devam ediyor. Bu son yaptığı da Ramazan ayına yönelik vereceği iftar yemeği için adeta bir harem selamlık uygulaması başlatıyor. Kadınlara ayrı, erkeklere ayrı yerde verilecek iftar yemeği. Sizin de tepkiniz var. Ne düşünüyorsunuz bu konuda, daha ayrıntılı konuşmak gerekirse?
Aslında ilk değil Sayın Meclis Başkanı'nın yaptığı şeyler. Geçen sene de gene iftar programında biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin meclis logosundan Atatürk'ün egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü çıkarmıştı. Böyle bir davetiye göndermişti. Ve gerçekten belki de meclis tarihinin en şatafatlı iftar yemeğini bir ilk imza atmıştı geçen senede. Bizler katılmamıştık geçen seneki iftar programına ama bu yılki davetiyenin neresini düzeltmek diye düşündük. Çünkü bir yerde hanım hitap şeklinde bizlere seslenirken hanım milletvekillerini sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi ayrı bir gün iftara davet ediyor. Yani biz bunun hanımını mı düzeltelim, kadınlara ayrı bir iftar davetiyesinin, iftar programının neden ihtiyaç duyulduğunu mu düzeltelim? Bir diğer tarafta yine şu an diğer şekilde ifadeleri var. İşte meclis binasının artık yetmediği, işte değişmesi gerektiği, işte yeniden yapılması gerektiği, ihtiyaçları karşılayacak daha büyük bir binanın olması gerektiği.
Hı hı.
Bir diğer tarafta farklı farklı şeyler ve sizin en önemli ifade ettiğiniz şey, laiklik yeni anayasada olmamalıdır, dindar bir anayasa olmalıdır. Aslında işin özü bu. Hani bu sözü söyleyen bir şahsiyetten de belki başka türlü davranması beklenemezdi. Çünkü kadın erkek eşitliğiyle, insan haklarıyla, demokrasiyle sorunları olan insanların her zaman biliyoruz ki biz laiklikle ilgili bir sıkıntıları olmuştur.
Evet.
Çünkü laiklik kadın erkek eşitliğinin temelidir. Demokrasinin temelidir. Bakın hitap şekline, yani burada kastettiği milletvekilleri bizleriz. Kadın milletvekilleri.
Hı hı.
Ve hanım milletvekili diye ifade ediyor.
Evet.
Ben de bugünkü ifadelerimde bunu belirtiyorum. Hanım bir hitap şeklidir. Ve kastettiği milletvekilleri de kadın milletvekilleri demek zorunda. Bizlerdir. Ama kadın kelimesini kullanmaktan bile imtina eden bir zihniyet var şu an.
Evet.
Maalesef meclis başkanlığı yapıyor ve Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün koltuğunda oturuyor. Aslında bu büyük bir talihsizlik tabii bizler için. <laughs> En önemli konuşulması gereken şey bu. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi haremlik selamlık olan bir meclis değil.
Biz kadınıyla erkeğiyle cinsiyet eşitliğini sağlama için çaba göstermesi gereken milletvekillerinden oluşan laik Türkiye'nin, Cumhuriyeti'nin meclisidir. Ve bu yapılanları hiçbir şekilde tabii ki kabul edemeyiz. Onlar, bunu yapmaya çalışanlar, bu ifadede bulunanlar yeminlerini unutuyorlar sanırım. Ya da onlara bu şekliyle yemin etmek kolay gelebilir ama biz namusumuz ve şerefimiz üzerine laik, demokratik cumhuriyeti koruyacağımıza and içtik ve bunun gereği neyse de bunu yapmaya devam edeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında.
Evet, aslında sizin de dikkat çektiğiniz gibi tüm bunların temelinde işte Cumhuriyet değerleri ve laiklik var elbette.
Tabii ki, tabii ki. Bunları da görüyorsunuz. En son şey de söyledi. Gene bu davette de belli. Türkiye Büyük Millet Meclisi yerleşkesinin adını resmi evraklarda biliyorsunuz. Göreve geldiğinden beri külli olarak değiştirdi.
Evet.
Yani biz bu çabaların ne için olduğunu, ne amacı olduğunu, bunun altında neler yattığını çok iyi biliyoruz. Ama buna güçleri yetmeyecek. Burası dediğim gibi Gazi Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve asla haremlik selamlık olan bir meclis olmayacak. Bizler,
Peki siz bir kadın milletvekili olarak bu iftar yemeğine bu uygulamasıyla katılmayı düşünüyor musunuz?
hayır, dediğim gibi biraz önce geçen seneki iftar davetine de cevap etmedik.
Evet.
Bu sene de asla, ama hani gerekli uyarılarımızı da yaptık. Kendisine de ulaştırdık. Hem kadın hem erkek milletvekili olarak, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bizlere nasıl hitap edileceğini, hangi koltukta oturduğunu, nasıl laik demokratik bir meclise bugün başkanlık ettiğini, meclis başkanı olduğunu hatırlaması gerekiyor. Ettiği yemini unutmaması gerekiyor. Çiğnememesi gerekiyor. Ve gerekli uyarıları da yapmak bizlere düşüyor. Ama böyle bir iftar programında tabii ki olmayacağız.
Evet.
Biz haremlik selamlık iftar programlarımızda bulunmayacağız.
Hı hı.
Biz işte şatafatlı iftar programlarında bulunmayacağız. Bizler halkın vergisiyle çarçur edilerek gösterişli sofralarda olmayacağız. Bizler halkın sofralarında olacağız, halkın iftarlarında olacağız, olmaya da devam edeceğiz.
Evet. Şimdi tabii hani böyle bir ayrımın yapılması ne anlam taşıyor? Yani kadınlarla erkeklerin aynı masada iftar yapmasının ne gibi bir sakıncası olabilir? Bunu sormak bile çok saçma ama altında herhalde bu uygulamanın altında bu gerekçe yatıyordur. Yani kadınlarla erkeklerin, erkek vekillerin, kadın vekillerin aynı sofrada iftar yapmasının ne gibi bir sakıncası olabilir? Yani bunun mantıki ve dini açıdan da tabii hiçbir gerekçesi olamayacağını düşünüyorum.
Bu zihniyetin, Daha önce de hatırlarsınız Meclis Başkan Vekilleri, Mecliste gene başkanlık eden şahsiyetler ara ara bu ifadeleri kullanmışlardı. Hatta öğrencilerin aynı sıralarda erkek kız öğrencilerin yan yana oturmasından, aynı merdivende koridorlarda yürümesinden rahatsızlık duyan bir zihniyet bu. Kadını gerek toplumsal yaşamın gerek sosyal yaşamın dışına itmek isteyen, kadına tahammül edemeyen bir zihniyet bu. Ve bu zihniyetin yansıması işte bu kararlar, bu davetler, bu cümleler. Bu işte laiklikle sıkıntısı olan, demokrasiyle, insan haklarıyla, kadın erkek eşitliğiyle sıkıntısı olan bir zihniyetin tezahürü. Bunda gerçekten normal bir şey aramak, sağlıklı bir şeye kondurmak mümkün değil. Bu çağda bu zihniyeti, yani çocukların dahi aynı sıralarda oturmasından, aynı okulda okumasından rahatsızlık duyan bir zihniyeti bizlerin kabul etmesi mümkün değil. Bizler çağdaş, demokratik, laik bir Türkiye Cumhuriyeti için kadınıyla erkeğiyle cinsiyet eşitliğinin sağlandığı, tıpkı emeğin bölüşüldüğü gibi hakların da eşit bir şekilde paylaşıldığı bir Türkiye idealiyle siyaset yapıyoruz. Bu düşüncedeyiz ve bunun için de mücadeleye devam edeceğiz.
Peki Sayın Yüceer.
Gazi Meclisimizde.
Çok teşekkür ediyoruz görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz.